Selamun aleyküm değerli dostlar. Avuç içi taşlama makinemize odun motoru taktık. İnternetten iki yüz yetmiş yedi liraya temin edebilirsiniz. Gerçekten işimizi görüyor. İdare edecek şekilde.
Evet, onu keser, onu keser. Keser onu.
Nerede var, getir.
Burada ya.
Nerede?
Dedenin elindekini alalım bakayım onu bir.
O çok büyük.
Kesersin be.
İlk önce istersen şu dalları ayır.
Nasıl?
Şeyi çevir, odunu çevir ki sen olduğun yerde sabit dur. Heh. Hop aman bir ayağından basman lazım.
Buna bas çocuğum, buna.
Buraya bas hiç olmazsa.
Bir ayağından bas buna.
Buraya bas. Bak buna buna. Hiç olmazsa buna bas. Bak bas ona sol ayağından. Heh. Hareket etmesin. Tamam. Diğerini de kes. Tamam. Korkma korkma, öbür ayağından basabilirsin ona da.
Dur.
Hayır ayağını çekme ayağını oradan.
Yakından kes, yakından kes, korkma.
İki tane keseceğim.
Hı.
İki tane keseceğim.
Tamam, tamam.
Baba, baba.
Efendim. Efendim oğlum.
Bak. Bu, bunu buradan da kesin. Bu, bu sığmayacak.
Tamam yavrum. Dur şimdi bir dakikacık.
Ama bak bu da kesecek bak de bu.
Bunlar sobaya girmez mi acaba?
Dur böyle dur. De buradan kesecek.
Bir kes ki ben.
Bunu kes istersen buradan. Ondan sonrası girer gibi duruyor. Tamam.
Tamam. Ha şunu çevir.
Şimdi heh. Şimdi de şuradan bir yerden bir kesebilirsek.
Şöyle keseriz.
Evet. Çin malı avuç içi taşlamaya göre fena değil. Gördüğünüz gibi neredeyse on beş santim civarlarında var herhalde.
Karışıyor böyle. Onu da dalı kesiyor.
Gayet güçlü.
Baba.
Hangisini alayım?
Bir odun motoru olmayacak olmasa da
Baba bak biraz iki oldu.
Ama çekin.
o normale döner oğlum, dönmeye başlayınca normale dönecektir o.
Bunu da kesin. De buradan kesin bunu da.
Tamam babacığım, onu da kesin.
Uzun bu.
Kes bakayım Ömer'in dediğini de.
Sobaya girmeyecek. O, o sobaya girmeyecek.
Aşağıya doğru.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam, teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Biraz ısındı mı acaba?
Annem kime?
Isındı mı? Evet, biraz ısınıyor.
Sen eridi bile.
Ayarını düzgün yapmak lazım. Evet, herkese hayırlı günler. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.